Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün CraftRise'da olan arkadaşlar Oitch'i oynayacağız. Ben bunu çok seviyorum. Ama arkadan kedim mi yanlıyor? Neyse yani ben bunu seviyorum. Zaten son oyuncuda Oitch'yi de bayağı bir oynuyordum. Neyse bir, galiba başlaması bayağı bir uzun sürecek. Ben de o yüzden videoyu durduruyorum. Başlayınca yeniden hani açacağım, haberiniz olsun. Ve başlıyor arkadaşlar, geldik çünkü şey ya, başlaması düşündüğümden daha da çok uzun sürdü. Abi ben bu Oitch'yi çok seviyorum ya. Dur bir F üç bastım. Allah. Hadi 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 hadi. S gel kardeşim. Oha, oyunum kasıyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada şöyle bir şey de yapabiliyorsunuz. Şuradan tak. Yok olmadı. Aga be. <laughs> Neyse. Hemen arkadaşlar şuradan. Hayır, tutturma. Gel bakayım. Ve buradaki bu arkadaşlar nereden vurdum? Oha. <laughs> Oradan bile ben vurabileceğimi tahmin etmezdim yani. O kadar. Ben bunu iki part girerim ha bu arada. Bu videoda. Yani çok güzel bir oyun bence. Ya aga be, öldüm. Ben şöyle bir adam nerede? Abi adam yok. Oo hele. Hadi bakayım. Şurada bize gelmeye çalışan kardeşimize bir bakayım. Hop. Sen de buraya gel bakayım. Aha. Tam oku yemedim. Hadi. Hadi bakayım. Şimdi arkalayan. Allah. Ha? <laughs> Abi adamla aynı yerde doğdu. Gördünüz mü az önce arkadaşlar? Tabi böyle şeyler de olabiliyor. Benim yedi kilim varmış. Kardeşim senin bir canın var. Hemen üç yüz altmış çekerek vuruyorum. Sen de gel buraya. Oo, adam beni dodge'ladı. Yani dodge master yaptı. Hop. <laughs> Neyse. Alo, ben buradayım. Bir vursan da okum gelse acaba? Ya da yok. Ben seni öldüreyim dedim. Hadi bakayım ikisine de bir. Aga be, öldüm. Şurada A F K biri var. Aa, yeniden A F K. <laughs> Abi A F K iki kez önüme geldi. Böyle bir şans yok arkadaşlar. Hadi gel bakalım, gel bakalım. Sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel. Şöyle arkamızdakini de.
Aa, aga be arkalandık. Tam da arkama bakarken hem de. Tak. Yok bu olmadı. Olsun. Hemen şöyle yeniyorum. Yenme makinesi çalışıyor arkadaşlar. <laughs> Neyse. Hey sen. Sen gel buraya. Seni öldüreyim. Alo. Arkana bak. Arkana bak, lambanı yak. Abi arkalandım. Hemen şöyle okumuzu iyi harcayarak tak. Bizi arkaladı mı? Allah. Ödüm koptu lan. Azıcık daha. Hadi bakayım. Gel hadi gel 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 gel. Ha bir de burada Legolas seviyesi falan var. Bakın chatte tamamladım. Şöyle göstereyim. Hayır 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 hayır. Hadi bakayım. Bakın Legolas seviyesini tamamladım. iki yüz coin verdi. Benim altmış coin'im falan var arkadaşlar. Eskiden öyle. Ha bir de arkadaşlar söylemeyi unuttum. Herkes benden çay. Bilmiyorum ama hani yarın bir canlı yayınımız olacak. Ona da gelmeyi yani gelebilirsiniz. Bayağı bir güzel olacağını düşünüyorum. Bedwars falan oynayacağız. Hani gelmeyi yani bence gelebilirsiniz. Çok eğlenceli olacak. Saat dört gibi başlayacak. Hadi. Size iki, hadi arkadaşlar iki part. Oha adam açtı. Hop. Okumuzu iyi kullanalım. Ben abi ben nerede doğdum ha burada. Burası da farklı bir yer. Arkadaşlar şöyle bir şey yapsam. Olabilir mi? Ha, olmadı. Neyse. Akıllılık yapacaktım da olmadı. Yapamadım arkadaşlar. Oo, burada vallahi bir tane okun olsa her şeyi yaparsın yani. O kadar. Lan nerede? Aga be şey ya. iki tane yayım olur diye. Ay iki tane okum olur diye yapmıştım da. Hadi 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 hadi. Bakayım. Hadi gel bakayım. Hadi sen de gel. Hadi sen de sen de sen de gel. Hadi bakayım. Arkadaşlar burada eğiminizin falan güzel olması gerekiyor. Vallahi bayağı bir seviyorum bunu.
Evet, bu arkadaşı da ben öldürmüştüm. Ve bana sinirlenmiş. Vallahi şöyle arkadaşlar çok güzel bence. Güzel bir oyun. İkimiz de isabet ettiremedik. Hadi, hadi. Oha, adam uçmayı öğrendi lan. <laughs> Aga be. Bir de arkada puanı, puanı diye bir şey var. Ben bunu şey dönüştürülebiliyor diye biliyorum ama galiba yanlış biliyorum. Yani dönüştürmeye çalıştığımda olmadı. Hop, sen kimi arkalıyorsun? Hop. Gene aynı yerde doğdum. Çok değişik bir yerde. Neden ben hep burada doğuyorum ki bilemedim, neyse. Adam oyunu kazandı arkadaşlar. Ee, bu videomuz bu kadardı. Yarın e, yayınımıza gelmeyi unutmayın. Yani ha, yani gelebilirsiniz. Çok eğlenceli olacak. Ee, hani şimdiden davetlisiniz arkadaşlar. Ee, gelirseniz çok sevinirim. Çok eğleneceğiz bence. Neyse, yarın görüşmek üzere. Bay bay.